Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Sefa Şanlı. Bugün sizlerin karşısında yeniden Town Shop'tayız arkadaşlar. Evet. Town Shop'tayız. Bugün ne yapacağız? Ne edeceğiz? Sizlerin karşısında bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında arkadaşlar yardımseverliğimizi yine göstermeye çalışacağız. Yarışmada ikinci oldum. Dün birinciydim. Bayağı bir fark atmıştım. Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben normalde etkinlik yarışmalarında arkadaşlar birincilik, ikincilik ve üçüncülüğü oynarım bak. Sadece 1, 2, 3. Ama bir insan kalkıp da yani şöyle örnek gösterirsem bak bu arkadaş ikinci sıradaydı. Ben o zaman 250 civarı bir şey olarak hatırlıyorum. Bilmiyorum, belki daha azdır. Puanım vardı. Bu arkadaş bana fark atması için 100 falan üstü alması lazım. Hatta 150 üstü alması lazımdı. Ama bu arkadaş ne yaptı? Bak günahını almak istemiyorum ama çok eminim yeşil para kullandı. Ben yeşil para kullanıp da şey yapanları sevmiyorum arkadaşlar. Hakkıyla oynayıp kazanmayıp da yeşil para kullananları sevmiyorum arkadaşım. Çünkü kendi emeğinle oynamıyorsun. Bu adam beni geçemez yani. Geçemez. Çünkü ben kendime o kadar eminim ki. Ben bu işi yeni yapmıyorum. Ben bu işi yeni yapmıyorum arkadaşlar. Bak ben önceden de YouTuber'dım. Önceden de bu oyunu oynuyordum. Bu oyunu çekiyordum. Bu oyunu düzenliyordum. Bu oyunu anlatıyordum. Ama yaptığı şey gerçekten <clears throat> terbiyesizlik. Ne yapacağım ne edeceğim bilmiyorum ama olsun. Sıkıntı yok. Rızk kiminse onundur arkadaşlar diyelim. Ve devam edelim. Evet arkadaşlar. Grubum Gökkuşağı. Katılmak isteyen arkadaşlar 2 kişi şu anda yerimiz var. 2 kişilik yerimiz olduğu için katılabilirsiniz. Grup güzel. Ayrıyeten konuşma, yardımlaşma, istek, sohbet her şey var. Ama maalesef yani terbiyesizlik yok. Hakaret yok. Küfür yok. Dışlamak yok. Bunları yapan kişi bu gruba lütfen gelmesin arkadaşlar. Çünkü buradaki insanlar güzel, ahlaklı, temiz insanlar diyebilirim. Evet arkadaşlar, sizlerle böyle bakalım kimlerin ne yardıma ihtiyacı var. Hemen sizlerle bir görelim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Erzurum'dan başlayalım. Bakalım kaç ürün toplamda yardım edebileceğiz. Hep beraber görelim arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız.
Şöyle. Ah be. Ah be, yardım edemedim. Keşke edebilseydim. Elimde olsaydı edebilseydim. İnci'ye bakalım. Ya sevmiyorum arkadaşlar. Bir insanın kendi emeğiyle değil de yani yeşil para kullanarak yapmasını sevmiyorum. Yani bana koyuyor ya. Yani o kadar emek veriyorsun. Ha düşünsene, bir kere de ben 240 250 50 şeye getirdim ya. O da iş yeşil para kullanmadan. Bu bana ister istemez koyuyor yani. Şu anda 8 ürün yardımı edebildik. Kalko'ya bakalım. Kalko'ya bakalım arkadaşlar. Bas artık telefon ya. Bas ya. Beni sinir etme telefon. Ahmet aktif. Bu yeni mi yoksa ismini mi değişti acaba? Bakalım. Yeniymiş. Şehrini beğenelim. Yardımımızı da edelim. 8 yardım etmiştik galiba. Şöyle 10 ürün yardımı edebildik. Hayvanat bahçesine bakalım. Yardım etmeyi gerçekten seviyorum. Yardım etmek bana iyi geliyor. Çünkü bu oyunu çok seviyorum. Gerçekten. Önceden YouTuber'lık yapıyordum ama maalesef olmadı. Bir takım şeyler oldu. Ben de hani yanlış yaptım çünkü oyunun açığını kullandım. O yüzden oyunda beni banladı. Banladığı için de artık YouTuber'lık yapamadım. Yeniden bu oyunu yükledim ve yeniden mücadele ederek bu seviyeye kadar getirdim arkadaşlar. Yani gerek yok ya. Yani kendi emeğimle oynuyorum artık. Ya hile kullanmıyorum. Hilenin bir sonu yok. Gerçekten yok. Hani yani o kadar emek veriyorsun ve üstüne hile kullanıyorsun. Ve üstüne banlanıyorsun. Bu adama gerçekten koyar. Evet. 13 ürün yardım ettik. Şöyle 15 ürün yardım ettik. Find me yerine bakalım. 15 ürün şu anda arkadaşlarımıza yardım ettik. İnşallah daha fazla edebilirim. Yapma. Telefon biraz kasıyor.
14 ürün yardım ettim. Ya siz siz olun demek istediğim, yardımlaşın, yardım edin, iyi olun, güzel olun, saygılı olun. Bu yeterli zaten ya. Yani beni yanlış anlamayın. Övgü olarak da anlamayın. Başka şey, sadece bu bir kısa bir sohbet yani. Sizler canım arkadaşlarımın yanında bir sohbet yani bu. Ecrin'e bakalım. Şu anda 14 ürün yardım edebildim. Hayvanat bahçesine bakayım. Yardım edemiyorum. Township'e bakalım. Yani bir şey söyleyeyim mi? Benim eski oyunum 53 seviyeydi ama o kadar güzeldi ki. Bak yemin ediyorum. O kadar güzeldi ki. Öyle bir geliştirmiştim ki. Böyle bir şey yoktu yani. Ama işte şeytana uyunca olan bu. Bir anki heves. Evet, 14 ürün yardım edebildik. Arkadaşlarımıza gönderebildik. Umarım yardım edebilmişizdir. Şehrim yine aynı. Böyle gördüğünüz gibi şehrim yine aynı arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyorum. Mücadeleye devam ki. Böyle gitmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bir şekilde idare etmeye çalışıyoruz. Evet. Şu anda gelebilecek bir yarışmamız var. Bu yarışmayı biliyorsunuzdur oynayan arkadaşlar. Klasik otomobille bir yola çıkıyorsunuz. Merdiven kurarak yıldız topluyorsunuz. Ödül çarkı geliyor. Çarkı çevirerek herhangi bir ödülü kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bir yarışma sunmuş bizlere. Bu yarışmada benim kazancım 100.000 puanın üstü. Hatta ben bu yarışmada şöyle söyleyeyim. Dünya sıralamasına bile girmiştim. Bunu size zaten göstereceğim arkadaşlar. Dünya sıralamasına girdiğim zaman sizlere göstereceğim. Kesinlikle yeşil para kullanmıyorum hiçbir yarışmada. Kendi emeğimle, kendi yapabileceğim kadarıyla yapmaya çalışıyorum. Dünya sıralamasına bu yarışmada girebiliyorum. Çünkü bu yarışma güzel bir yarışma. Az zorlukları var mı? Var. Ama bir şekilde bir yansan, iki yansan, üçüncüde geçiyorsun. Yeter ki pes etmemek lazım. Diğer bir yarışma da var. O yarışmada da 100.000 puanın üstünde puan kazanıyorum ama onda sadece dünya sıralamasına giremiyorum. O yarışmada arkadaşlar tabii ki şey yarışması neydi? Top yarışması. Şu Helix Jump'u biliyorsunuzdur.
Play Store'ya yazsanız çıkıyor. Helix Jump. JUMP. Yazın çıkar arkadaşlar. O yarışma. O yarışma da benim için uygun. Sadece onlar. Bir de başka şu köşede bir etkinlik geliyor. Şu yarışmanın olduğu yerde bir etkinlik geliyor. Onda da yani ilk 2'ye ya da 3'e girebiliyorum ya da birinci olabiliyorum. Bir şekilde ilerletiyorum. Uçak kasalarını ve tren göndererek şey yap diyor yani. O şekilde puan kazandırıyor sizlere. Bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, video bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.